Yılbaşına sayılı günler kala, emeklilerin kafasında ikramiyelere dair soru işaretleri oluştu. Yılda iki kez olmak üzere verilen 1100 lira bayram ikramiyesi, yılbaşında da ödenecek mi merak ediliyor. Milyonlarca emekli, bayram ikramiyeleri sayesinde rahat bir nefes alıyor. Peki yılbaşında emekliye ikramiye verilecek mi? Emekliye 1100 TL yılbaşı ikramiyesi var mı, yatacak mı? İşte merak edilen tüm soruların cevabı. 2023 yılına girmeden önce binlerce emekli vatandaş, emekli ikramiyesine dair detayları araştırıyor. Bu kapsamda yılbaşında emekliye ikramiye var mı 2023? Emekliye yılbaşı ikramiyesi verilecek mi? Sorularının yanıtı merak ediliyor. Yeni yıl öncesinde milyonlarca emekli yılbaşı öncesinde bu sorunun cevabını araştırıyor. Peki, emekliye yılbaşı ikramiyesi verilecek mi? 2023 yılbaşı emekli ikramiyesi ne kadar? Merak edenler için sorunun cevabını haberimizde derledik. Bilindiği üzere yılda iki kez olmak üzere milyonlarca emekliye devlet tarafından 1100 TL bayram ikramiyesi veriliyor. Emeklilere 2023 yılında yine bayramlarda iki kez 1100'er TL ikramiye ödenecek. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilerin hesaplarına 1100'er TL ikramiye yatırılacak. Yılbaşında emekli ikramiyesinin verileceğine dair resmi bir açıklama bulunmuyor. 2023 yılında Ramazan Bayramı 2 ila 4 Mayıs, Kurban Bayramı ise 9 ila 12 Temmuz tarihlerinde idrak edilecek. 1100 TL emekli bayram ikramiyeleri ise bayramdan birkaç gün önce yine hesaplarda olacak. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.